Holy crap!
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ADC'de Jhin oynayacağız. Yüksek elo olduğu için çok fazla şey değiştiremiyorum. Çünkü Jhin şu an cidden güçlü. Başka ADC almak istiyorum ama güçlü ADC'ler var. Lan ne yapıyor bu? Gel lan buraya. Kaptan Amerika mısın? Kalkan açıp geliyorsun kardeşim. <laughs> Sanki bütün hepimizi kesecek. <laughs> Kaptan Amerika'sın ha. Neyse şuna yardım edelim. O da geri çekil diyor. Hadi gidelim buradan. Lux kesti galiba onu, adam ama base atıyor. Adam base atıyor ha. Baba geldim Lux. Pykebot mu? Kanka senle 5-6 oyun attık ya. Hep karşımda eziliyorsun artık. Gelme karşıma. Bu oyun %80 win kanka. Neden? Çünkü bu ADC çöp. Sadece Draven'ı güzel oynuyor. Onda da ezmiştik zaten gene. Ama güzel oynuyor Draven. Gel lan buraya. Bak konuşurken adam kesiyordum. Lux tut oğlum. Lux da güzel Q'lar atıyor ha yalnız. Oynuyorsun kardeşim. Kaptan Amerika. Adam açıyor kalkanı geziyor ya cidden. Aha kesti. Lan şifası mı var? Bu kim ama? Jungle Fiora mısın lan sen? Oha. Gel lan gel. Jungle Fiora oynuyor adam ya cidden. Şurayı itelim de. Adamlara base attırdık daha dakika bir ya. Güzel güzel başladık. Lux güzel Q'lar tutturuyor. Aha, ne oluyor lan orada? Lan şifam yetişmedi. Gel buraya gel. Bir base atalım. Ben ona göstereceğim. O da base atıyor. Arkadaşlar Lux support cidden oynamayı bilene güzel. O kadar güzel yani Q tuttur ölüyorlar kanka. Ama onu da tutturmak sıkıntı. Lux mainlerin en güzel şeyi. Yani kesin bu adam Lux main, girerken bakmadım ama videoya hazırlanıyordum. Yani Lux main. Çünkü kanka Q tutturmak cidden çok önemli. Support oynuyorsan kritik iş. Adam öyle dedim ya, Q kaçırdı. Ama bunları keseriz şu an. Ben daha güçlüyüm ondan. Onun daha almış bir şey yoktur. Oo kardeşim. Neyse W görmediniz. Kimse W'yu görmedi. Gel gel dövüşelim biraz gel. O kaçtı zaten. Öf Q'ya bak. Gel kardeşim. Sıçra mı vardı?
Anasını satayım. Hepsini kaçırdım. Lux kestim baba ikisinde. Helal be. Bugün büyük ihtimal supportluk yapacağız Lux'un yanına. Şöyle bir tik işareti atalım. Güzel güzel. Yoğumu bitmedi ya. Keşke bitseydi. Ama güçlüyüz ya. İyi, bizimkiler de kesmeye başlamış. Bu Pyke bot arkadaşımız 6-7 kere karşıma geldi ya. Cidden yani bazen iyi bazen kötü oynuyor. Yani çoğunlukla kötü oynuyor. Bazen iyi oynuyor da. Draven oynasaydı belki bizi yere ezebilirdi ama Kai'Sa biraz zor Jhin'e karşı. Ya Kai'Sa main olduğum için Kai'Sa'yı biliyorum. Jhin alırsan karşısında duramaz. Başlarda çok güçsüz olduğu için Kai'Sa ve Jhin de başlarda oldukça güçlü. Yani early game'de bayağı güçlü olduğu için late game'de de güçleniyor Char. Her türlü güçlü yani şu an. Lan kesemem onu ya. Bir daha vurup sıçra atıp kaçabilirdim de. Risk almak istemiyorum kanka. Şu an Fiora gözükmüyor. En son mid'e yakındı. Her an gelebilir. Lan ölme birader, geldim. Onda kaldı. Lan Fiora geldi. Şuradan dur bakayım. Makula geçebilir ki. Neyse ölelim burada bir. Duvar çok küçük. Q'la geçememesi lazım ya. Normal LoL'de geçemiyor. Ama burada geçiyor işte. Geçtiğini de düşündüm ha. Ama yapacak bir şeyim yok ki. Sıçram şifam yok. Fizz de geliyor. Yani oradan sıçram olup kaçsam bile Fizz beni yakalardı. Kaçabileceğim tek yer var. Ejder arkasına doğru kaçardım. Çal baba o ejderi. Çaldın çaldın. Öf. Baba sen mükemmelsin ya. Geldim geldim, orayı topladık. Şöyle bir W atalım ikisine de. Aha birine tuttu. Helal be. Lan Fizz'e de tutmuş. Asist aldık Fizz'den. Güzel. Oha ona da tutmuş mu? Fiora'ya. Fiora'nın şeyini göstermedi ama 5 asistimiz oldu bir anda. Nice. Şu kuleyi alamayız. Dur bizimkilere yardım edelim. O W tuttu. Kaçın. Sen ne yapıyorsun ya? Gel.
Şöyle bir ulti denemesi. Bam. Bam. Tutamayacağız. Yani minyonları atalım. Şimdi base zamanı. Totemler var aslında, durabiliriz ya. Şuraya bir E atalım. Ha, Lux tut oğlum. Kesemeyiz ki ya. Şu kalkanına bak ya. Kaptan Amerika gibi açıyor önüne. Dive atacağız ha. Kanka bu dive kurtarmaz sizi. Yani o ultiyle kurtulamaz. Şunu ben alayım Allah aşkına. Support oynuyorum sanki. Ver lan kill'i. Heh, helal lan. Dur ölme al. Fizz geliyor. Fizz'i keseriz lan. Bizi kesemez o şu an. Ulti tuttur. Aa, ulti yaptı zaten. Güzel. Gir baba, kestik onu. Dur supportluğumuzu yapalım. Bizde kalmayacak o. Delireceğim ya. Kanka bilseydim ben support sen ADC alırdın ya. Neyse sıkıntı yok. Önemli olan kill'i almamız. Adamı geri düşürelim. Biz paramızı alıyoruz zaten. Karşıda bir Fiora sıkıntı ya. Onu da her türlü hallederiz. Yani W'su yoksa hiçbir şey Fiora. Geldim baba. Gir baba. Lan sen ne yapıyorsun lan burada? Aç kalkanı. He. Kaptan Amerika misali diyorsun. Adam bütün oyun Kaptan Amerika gibi <laughs> geziyor. Delireceğim ya. Kalkan fullemiştir ha. Ben size diyeyim mi? Fizz senin ultin var lan. Gelmiştir. Aa. Baba onu kesemezsin sen. Bak Pyke beni delirtiyorsun ha. Açarım ultiyi, keserim ikisinizi de. Şöyle bir çakalım. Ah olsun. Öldüm baba. Baba kaşındım baba. Gel sen de. Ya çek şu kalkanı kardeşim de az oyun oynayalım be. Gel. Bekle kuleye alalım. Ben bir yukarı mı gitsem, yok. Base atayım. Bakayım. Bir Zhonya alayım ya. Fizz ultisi yemek şimdi boş yere.
Ejder çıkıyor takım. Ne ejderiymiş? Okyanus. Olsun, alırız. Aha Fizz. Şunu suikastçı olan biz olalım mı? Bekle. Gel bakalım baba. Gel baba. Lan W'ye bak. Allah'ım kör oldum. Ama oraya şuraya bir E atayım, giremezler. Kimse giremez buradan artık. Gel gel, vurayım kafana bir tane. Güçlüyken böyle kullanamamak o kadar moral bozucu ki. Fizz beni avlayarsın lan. Aha. Şu mermi o kadar yavaş ki değişecek de vuracağım da. Ama o çok vuruyor kanka. Yani bu oyunda çok güçlü bir ADC. Jhin. Early game'de de late game'de de güçlü. Yani Kai'Sa'ya karşı alınabilecek en güzel seçimlerden biri. Bam. Ya yat lan aşağı. Onu da biz alamadık. Bari lan ultiye bak. Herkes kaçıyor bugün. Sen öldün baba, gel buraya. Totem at totem. Anla ki ya. Kanka beni yakalayamazsınız ya. Ben base atayım. Lan. Alamet açtılar. Şunu bir keselim çaktırmadan. Şurada Fizz'le 1v1 atsam alır mıyım lan? Neyse herkes aşağıymış. Şunu keseyim. Kuleye vurmasın. Oo baba sen artist misin lan başımıza, gel. Hortumunu yemezsek her türlü keseriz. Ama base atalım ya, risk almayalım. Bizimkiler aşağıda savaşıyor. İyi kestiler. Sadece Fiora sıkıntı. Onda kesebiliyoruz artık. Oyun bitti yani. GG bundan sonrası. Baron alıp oyunu bitirmeye bakıyoruz. Ya yüksek Elo'da herkes bir şey yapmaya çalışıyor. Yani bak. Şurayı bir keseyim, ben size yardımcı olacağım. Fizz'i sen kes Lux, ben de bunu keseyim. Çünkü hiç çift buff'ı var. Çift buff görünce deliriyorum böyle. Baron alalım baba. Aynen. Geliyorum.
Bir totem atalım. Şurada bir E bıraksam. Gelen olursa. Şuraya da bir bırakayım. Fiora geliyor. Çalamaz ki ya bunu. Bizim Amumu çaldırmaz o. Arkaya geçti ama. Şu Kaptan Amerika'yı keseyim mi? Beni çıldırtıyor bu adam. Gel lan buraya. Sonunda be. Şöyle bir deneme yapalım. Oyun bitti şu an. GGVP. Ben size söyleyeyim. Beni tutamazlar. Zaten Lux var, Amumu var, Gragas var. Önümde duracak bir sürü insan var. Her türlü bitiririm ben bu oyunu. Elinize sağlık takım. Yani Jhin cidden güçlü. Böyle düz vuruşçu karakterleri. Braum'a karşı özellikle cidden güçlü. Ama biraz pozisyon tutmanız önemli. Bunlar ne yapıyor lan? Gel. Durduğunuz pozisyona önem verin özellikle ADC oynarken. Bak koruyucum gitti. Neyse oyun burada bitti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Must be some way out of here. Oh, 'cause I'm feeling so gray. And I know I can't escape.